Bugünkü konumuz hem çok güncel hem de tarihi arka planı olan bir mesele. Şundan, bugünlerde malum bazı batılı ülkeler ve Arap ülkeleri Hamas ile İsrail arasında bir ateşkes anlaşması, esir değiş tokumu, rehine değiş tokuşu falan yapmak istiyorlar. Henüz bir anlaşmaya varmadılar ama herkes kendi önerisini sunuyor. Güncel olanı bu. Fakat arka planında başka bir şey var. Hamas'ın 7 Ekim 2023'te yaptığı baskın sonrasında malum bütün batılı ülkeler, İngiltere, Amerika, Avrupa'nın birçok ülkesi, hemen hemen hiç olmayan <laughs> yok zaten. Hepsi Hamas'ı terör örgütü ilan ettiler ve İsrail'in yanında durdular. Fakat ben 30 sene önce açılmış İngiltere resmi belgelerine baktım. Meğer o zaman İngiltere Hamas'ı terör örgütü olarak değil, işgale karşı direnen bir direniş hareketi olarak tanımlamış. Amerika buna itiraz etmesine rağmen İngiltere ısrar etmiş ve bu görüşün de birçok sebebe dayandırmış, delile yani kanıtlayarak bu bir direniş hareketidir. Bu Hamas öyle bildiğiniz hani terör örgütlerinden değildir diye tanım yapmış. Nereden başlamış? Birinci intifada, yani 1987 ve 93 arasında birinci intifada, yani sivil itaatsizlik dediğimiz Filistinlerin İsrail yönetim karşı direnişidir. Bu direniş sırasında İngiltere bakmış ki Hamas'ın ciddi bir tabanı var. Yani Filistin direniş örgütlerinin yelpazesinde ciddi bir yeri var ve kitlesi var. Bu kitleyi yönlendirebiliyor. Peki İngiltere kendi kendine, Dışişleri Bakanlığı tabii kendi kendine demiş ki ya biz bir bakalım bu neyin nesidir? Bunun kolları nedir? Uzantıları nedir? Ne kadar, hangi eylemleri nedir? Filistin dışında herhangi bir eylemi var mı? Diplomasisi nedir? Diye uzun incelemelerde bulunmuş. Bu uzun incelemelerde bulunurken özellikle İngiltere'nin Dışişleri Bakanlığı'nın Orta Doğu Dairesi bölümünde analiz ve değerlendirme diye bir bölüm var. Bu bölüm inceden inceye Hamas'ın hemen hemen her şeyini araştırmış, incelemiş, şu sonuca varmış. Hamas öyle bildiğiniz örgütlerden değil. Tipik bir terör örgütü de değil. Herhangi bir cihatçı örgütü, yani bugünkü anlamıyla o zaman henüz IŞİD falan yoktu ama bugünkü işte El-Kaide, o zamanki El-Kaide gibi ya da cihatçı örgütlerinde IŞİD gibi örgütlerden değil. Peki ne? Sonuçta varılan bir kanaat var. Bu kanaate göre İngilizler Hamas evet intihar eylemleri yapıyor. İşte 1948'deki işgal altında Filistin topraklarında yaptığı intihar eylemlerinin bir kısmı işte otobüslere diyelim bomba koymak, intihar eylemleri, sabotaj yapmış, diğer yerde bilmem intihar eylemi yapmış, diğer yerde askerleri taramış, başka yerde askerlere bomba atmış vesaire ve çatışmada onlarla İsrail Kolluk Kuvvetleriyle de çatışmış, ölmüş, öldürmüş. Buradan hareketle Hamas'la temas kurmaya karar vermiş. Fakat İngiltere'nin bir kurumu var, Güvenlik Koordinasyon, yani Emniyet Güvenlik Koordinasyon, Emniyet Genel Müdürlüğü Güvenlik Koordinasyon Bölümü var. Bunlar itiraz etmişler. Demişler ki Hamas tipik bildiğin terör örgütüdür. El-Kaide gibi. Dışarıda da içerideki El-Kaide'den farklı olmayan bir terör örgütü. Yaptığı eylemler de terör eylemlerdir. Bu sefer iki bölüm çatışmış. Yani İngiliz Emniyet Müdürlüğü ile ilgili bölümüyle Dışişleri Bakanlığı'ndaki söylediğim araştırma inceleme bölümü arasında fikir ayrılığı başlamış ama bu sefer bu tartışmada yeniden bir toplantı yapmış. İngilizlerin bütün o emniyetle, güvenlikle, efendim Dışişleri Bakanlığı ile ilgili bölümlerin hepsi arada uzmanları da getirtmişler. 3 gün 5 gün tartışmışlar. Nedir, ne değildir? Özetle birkaç maddede bakmışlar ki Hamas yani bildiğiniz örgütlerden değil. Nedir? Bir, Amerika'da varlar, İngiltere'de varlar, Avrupa ülkelerinde varlar. Fakat bu adamlar hiçbir zaman içerideki o intihar eylemleriyle bağlantılı bir şey söylememişler, yapmamışlar. Çünkü İngiltere'nin Emniyet Genel Müdürlüğü efendim bunlar Avrupa'dan yönlendiriyorlar o intihar eylemlerini. Bakmışlar böyle bir şey yok. İki, Hamas hedefi siviller değil, birebir siviller değil. Daha çok İsrail askeri hedefleri ve İsrail askerleri kolluk birimleriyle çatışmaları. Bütün sabotajlar, eylemler onlara yönelik. Ha arada bir bu tür siviller de gitmiştir ama esas o değildir. İki, Hamas yurt dışında hiçbir eylem yapmamıştır. Sadece ne yapmışsa Filistin'de yapmıştır. Kime karşı? İsrail işgaline karşı ve işgal altındaki toprak. Bu haliyle de baktığınızda Filistin Kurtuluş Örgütü'nden ya da herhangi bir Filistin'deki milliyetçi, ulusalcı, sol örgütten hiçbir farkı yok. Bu kanaate varmışlar. Bu kanaate vardıktan sonra Hamas'ın yetkilileriyle görüşmelere başlamışlar. Amaçları da bu örgütü tanıyalım. Ne istiyor, neyin nesidir, hangi fikri benimsiyor vesaire. İlk görüşmeler Ürdün Büyükelçi, İngiltere'nin Ürdün'deki büyük elçisi ile Hamas'ın iki önemli yetkilisi arasında görüşme oluyor. Birisi İbrahim Guşe. İbrahim Guşe dediğimiz Ürdün'deki Hamas'ın temsilcisi. İkincisi de Muhammed Nezzal. Muhammed Nezzal da bir dönem Hamas'ın dış ilişkilerinden sorumlu temsilcisi. Bunlarla uzun büyükelçiyle saatlerce değilse bile defalarca görüşmüşler. O görüşmeler sırasında tartışmalar da olmuş ama daha çok İngiltere Büyükelçisi sormuş, onlar da anlatmış, kendilerinin dertlerini anlatmış.
Çünkü İngiltere'nin tavrını benim öğrenmişler. İngiltere bir ara yapılan eylemlerde 400 bilmem 18 kişi Hamas ve İslami Cihat Örgütü'nden büyük üst düzey kadrolar sürgün edilmişlerdi Lübnan'a. Orada Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu bunun yanlış olduğunu, bunun uluslararası kurallara aykırı olduğuna ilişkin karar almış. İngiltere de bu kararı desteklemiş. Dolayısıyla olumlu. Hamas bunu anlatıyor Büyükelçiye. Bak siz böyle şey yaptınız, siz bazen gerçeği yakalıyorsunuz ve bizim de ne olduğumuzu anladınız. Siz burada ısrar ederseniz biz noktada buluşabiliriz diye. Böyle defalarca gidip gelmeler olmuş, yani görüşmeler falan olmuş. Görüşmelerden sonra da İngiltere'nin Büyükelçisi bölümünde aslında istihbarat bölümünün sorumlusu bir kadın da bulunmuş. Ona daha sonradan kanaatini belirtmiş kadın. Bu Hamasçılar iyi bir ziyaretçi, iyi konuşmacılar. Kendilerini propagandalarını yapmadılar. Bizden de bir şey istemediler. Ne istiyorlar? Bizimle ilişki kurmak istiyorlar. O halde biz bu ilişkiyi devam ettirelim. Tabii basında yayınlanıyor. Arap basınında gırla gidiyor. O arada Hamas'ın ilginçtir, Amerikan büyükelçileriyle, diplomatlarıyla da görüşmeleri ortaya çıkmış. Nerede? Amerika'nın efendim Tel Aviv'deki, o zaman başkent Tel Aviv sayılıyordu Amerikalılar açısından, Martin Indyk isimli büyükelçiyle görüşmeler olmuş. Bu görüşmeler sonra Kudüs'te olmuş. Ondan sonra Gazze'de bu görüş. Bunlar Arap basınında tabii ön plana çıkmış. Manşetlere çıkınca kızılca kıyamet kopmuş. Amerikalılar bir taraftan kızmış. İsrailler öbür taraftan kızmış. Siz terörü destekliyorsunuz. Teröre cesaret veriyorsunuz. Şu ediyorsunuz. Bu arada Filistinler de, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün o zaman temsilcisi var, müzakerecisi Faysal el-Hüseyni, o da gitmiş, itiraz etmiş. Bak siz bizi terör örgütü hala sayıyorsunuz, bizimle görüşmüyorsunuz ama Hamasçılarla görüşüyorsunuz. Bütün Amerikalılar da tabii yine eleştirmişler İngilizleri. Dolayısıyla bunlar Amerikalılar da ikna etmişler. Diğer çevreyi de ikna etmişler. Sonra yine Dışişleri Bakanlığı'yla görüşmeler olmuş. Yani Amerika, İngiltere'nin Dışişleri Bakanlığı'yla görüşmeler olur. Orada demişler ki biz burada devam etmeyelim, yurt dışında devam edelim görüşmeler. Londra'ya taşınmış bu görüşmeler. Uzun hikaye. Sonuçta şuna geliyoruz. İngilizler bir terör örgütü değil. Bu konuşmalarında da daha sonra açıkça yazışmalarında da ve resmi belgelerinde de Hamas bir terör örgütü değildir, İşgale karşı bir direniş hareketidir diye bir karara varmışlar. Bunu da uzun süre devam ettirmişler. Hatta belki son birkaç yıl öncesine kadar da devam ettirmişler ama sonradan Malum İsrail'in bastırması neticesinde, Amerika'nın da bastırması neticesinde işte bugün gelinen noktada hem Amerika efendim terör örgütü diyor Hamas'a hem de İngilizler diyor. Fakat geçmişte de bunlarla da bayağı da bir buluşmuşlar, görüşmüşler. Bu da tarihin bir gerçeği olarak ortaya koydum. Herhalde Türkiye'de ilk defa bunu biz yayınlamış oluyoruz. Belgelerde çok resmi, çok ilginç ayrıntılar bulacaksınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.